H T V, Türkiye'nin sağlıklı yaşam televizyonu.
Törenin geçerli olduğu düşünülen e, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, kız çocukları ya, ya da kadınlar genellikle ensest e, ilişkiye e, zorlanarak ya da tecavüze uğradıktan sonra e, bu olayın üstü kapansın diye maalesef mağdur olan kadın ya da kızlar öldürülüyor. Yani bunu yapan suçu işleyenler değil, bizzat
Evet. Evet. Mesela o kelimeyi telaffuz etmiyoruz. Bizim televizyon kanununa göre de kullanılmıyormuş.
evet.
Evet.
E, yani bu suçu işleyen e, insanlar değil, e, mağdur olan insan öldürülüyor. Yani tamamen e, vahşet boyutunda bir şey.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla bu e, yakınların yani ensestle alakalı e, cinayetler ve bu e, töre ya da namus sahikiyle öldürülmenin altında da e, çok büyük bir vahşet yatıyor aslında.
Evet. Evet.